Ebu Ali Farmedi. Ebu Ali Farmedi Hazretleri, Silsile-i Aliye'nin yedincisidir. Devrinin bir tanesiydi. Zahiri din ilimlerini Ebu'l Kasım Kuşeyri'den ve daha başka alimlerden öğrendi. Nasihatleri pek tesirliydi. Nizamül Mülk ve zamanın devlet erkanı kendisine çok hürmet ederdi. Tasavvuf ilminin mütehassısıydı. İmam-ı Gazali ve Yusuf-i Hemedani Hazretlerinin de hocasıydı. Kendisi anlatır. Gençliğimde Nişabur'da ilim öğreniyordum. Bir gün Şeyh Ebu Said Ebul Hayr Hazretlerinin Nişabur'a gelmekte olduğu haberini aldık. Kerametleri meşhurdu. Nişabur halkı, alimler ve ileri gelenlerin hepsi onun büyüklüğünü biliyor ve saygı duyuyordu. Pek çok kimse karşılamaya çıktı. Ben de onu görmek istiyordum. Kendisini görür görmez ona ve tasavvufa karşı kalbimdeki sevgi pek fazlalaştı. O gün sohbetini dikkatle dinledim, devamlı sohbetlerine katılmaya başladım. Bir gün onu görme arzum arttı. Fakat o gün sohbet için belirlenen günlerden değildi. Sabredeyim dedim. Dayanamayıp dışarı çıktım. Etrafıma bakındım. Ebu Said Hazretleri birçok kimseyle bir yere gidiyordu. Onları takip ettim. Bir yere davete gidiyorlarmış. Davet edilen eve girdiler. Peşlerinden ben de girip bir köşeye oturdum. Beni görmüyordu. Şeyhe bir hal oldu. Kendinden geçip üzerindeki abayı parçaladı. Sonra abayı çıkartıp yere bıraktı. Mecliste bulunanlar yırtılmış abayı parçalara ayırıp dağıtması için şeyhin önüne bıraktılar. Bu parçalardan işlemeli bir kısım olan kolun yen kısmını ayırıp, "Ebu Ali neredesin?" dedi. Ben kendi kendime, beni tanımaz bilmez, galiba talebelerinden adı Ebu Ali olan birini çağırıyor diye cevap vermedim. İkinci defa çağırınca oradakiler bana, şeyhimiz seni çağırıyor dediler. Kalkıp huzuruna vardım. İşlemeli elbise parçasını bana verip, sen bize bu elbise parçası gibi yakınsın dedi. Ebu'l Kasım Kuşeyri'nin yanında kaldığım sıra, bende meydana gelen halleri kendisine anlatınca, evladım ilim öğrenmekle meşgul ol diyordu. 2-3 yıl daha ilim öğrendim. Bir gün kalemimi mürekkep hokkasına batırıp çıkardım, bembeyaz çıktı. 3 defa denedim, her defasında mürekkep beyaz çıkıyordu. Bu hali hocama anlattım. Madem ki kalem senin elinden kaçıyor, sen de onu bırak dedi. Ben de medreseden ayrılıp dergaha geçtim.
Bir gün bana bir hal oldu, kendimden geçtim. Bir mürşide, rehbere ihtiyacım var diye düşündüm. Ebu'l-Kasım Gürgani'nin ismini işitmiştim. Tuz şehrine hareket ettim. Talebeleriyle mescitte oturuyordu. Ben de önünde diz çöktüm. Şeyhin başı önüne eğikti. Başını kaldırıp, "Gel Ebu Ali" buyurdu. Yanına oturup hallerimi anlattım. Başlangıcın mübarek olsun. Terbiye görürsen yüksek derecelere kavuşursun buyurdu. Kalbimdeki aşk ve şevk çoğalmıştı. Bu arzumun çokluğu sebebiyle Ebu'l Hasan-ı Harkani Hazretlerinin sohbetine, nihayetsiz feyizlerine kavuştum. Hocam Ebu'l Kasım Kuşeyri hamamda guslediyordu. Belki ihtiyacı olur diye kuyudan bir kova su çıkarıp hamamın havuzuna boşalttım. O anda gerçekten bu suya ihtiyacı varmış. Hamamdan çıkınca, "Ey Ebu Ali, Ebu'l Kasım'ın 70 yılda elde ettiği dereceyi sen bir kova suyla kazandın" buyurdu. Bir yolculuğumuz sırasında bir dağa yaklaşırken önümüze büyük bir yılan çıktı. Hepimiz korkup kaçıştık. Ebu Said Hazretleri de oradaydı. Atından inip o koca yılana yaklaştı. Ben şeyhin yanındaydım. Yılan onun önünde başını yerlere sürerek saygı gösterdi. Şeyh Hazretleri yılana zahmet ettin dedi. Sonra yılan dağa doğru uzaklaşıp gitti. Şeyh dedi ki, bu dağdayken birkaç yıl bu yılanla aynı yerde bulunduk. Bizim buradan geçmekte olduğumuzu anlayınca gelip dostluğunu tazeledi. Ahdin güzelliği imandandır. Güzel huylu olana karşı her şey güzel huylu olur. Hazreti İbrahim de güzel huyluydu. Ateş de ona güzel huylu oldu. Onu yakmadı.